Selamlar. Bugün domateste yaprak almayı göstereceğiz. Domateslerimiz yaklaşık 250-300 gram ağırlığında oldu. Aşağıdakiler daha iri. Şöyle. Bunlar yaklaşık 350 gram ağırlığında geliyor. Yaprak almaya geçersek. Yapraklar neden alınır? Bizim seramız tünel sera. Şöyle görüldüğü gibi alçak. Hava sıcak olduğu için bu yaprakları alttan alıp nemi önlememiz gerekli. Ayrıca seranın da havalanması gerekli. Yaprakları nasıl alıyoruz? Şöyle alttan destek alıp üstten çekiyoruz. Eğer burada tırnak kalırsa bunu bıçakla almamız gerekli. Şurada mesela biraz yer kaldı. Bunu bıçakla, eğer kesmezsek bunu bitki o yarayı kapatamayacağı için oradan enfeksiyon kapabilir. Eğer sadece bıçakla almak istersek şöyle rahatlıkla kesebiliriz. Hangi yaprakları almamız gerekli? Domatesler yeterli boyuta ulaştıysa, mesela bunlar bizim için biraz daha bekleyebilir. Ama bunlar olgunlaşmış durumda. Bu salkımın en üstüne kadar alabiliriz. Yani ikinci salkımın altındaki domatese kadar. Şöyle.
Yasak. Hangi yaprakları aldık? Şurada bir tane kalmış. Birinci salkımız olgunlaşmış. Onun yapraklarını aldık. Bunu besleyen yapraklar şuradaki yapraklardı. Beslenmesini istemediğimiz için o yaprakları koparttık. İkinci salkımımız şöyle. Onlar daha yeterli büyüklüğe ulaşmamış. Domatesler rengi koyu yeşilden açık yeşile döndüğü zaman yaprakları alabilirsiniz. Bu salkımın besleyen yaprak ise onun bir üstü. Şuradaki yaprak bu salkımı besliyor. Şuradaki salkımlar daha iri. İşte şunlar biraz daha bekleyebilir. Başka mesela şunlar yeterli büyüklüğe ulaşmış durumda. Onların da alabiliriz yapraklarını.
Tekrar söylediğim gibi önceden de bu salkımı besleyen yaprak salkımın bir üstündeki yaprak, yani şu. Bunu kestiğimiz zaman salkımlar büyümek yerine olgunlaşmaya geçecektir. Hem bitki de üst aksamı geliştirmeye yönelir. Şu önceden budanmamış olarak kalmış salkım çiçek bile açmış durumda. Şu salkımı da alabiliriz. Salkımlar 1-200-1-300 arası gelmekte. Bu işi keskin bir bıçakla yaparsanız daha sağlıklı olacaktır. Yan salkıma geçersek, bundaki yapraklar hiç alınmamış. Şöyle aynı şekilde ve yerli pembe domateslere gidelim. Bunlar yerli tohumdan yetişenler.
Bunlara da aynı şekilde domatesler rengini beyaza dönmüş. Serayı da şöyle avuç olarak gösterirsek. Hem bitki besinini buraya harcamayacak, hem de sera içi daha çok havalanmış olacak. Başka var mı? Buradakini alabiliriz. Bu bayağı büyümüş. Şöyle tam bir avuç kadar. Hatta domatesleri nasıl sayarsak 2, 4, 5, 6, 7 bunlar önceden kesilmesi gerekliydi. Mesela şurada görüldüğü gibi tırnak kaldı. Onu da şöyle biraz daha dipten alıyoruz. Görüldüğü gibi.
Domatesleri gerekirse şurada birinci salkım altta, ikinci salkım, üçüncü salkım, onlar da bayağı irileşti. Dördüncü salkım, beşinci salkım, altıncı salkımda havalar bayağı sıcak gitmişti. Biraz da zaman var. Yedinci salkım ve sekizinci salkımdalar. Şöyle tam bir avuç.